Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Car Parking'de radyo nasıl yapılır, videolu radyo nasıl yapılır onu göstereceğim ve hadi başlayalım. İlk önce Play Store'a girip Play Store'a girip Evet arkadaşlar, Play Store'a girip Play Store'a girip arkadaşlar Minimize for YouTube deyip şu şu uygulamayı indirip, ben indirdim tabi, siz indirip aç'a tıklayarak evet arkadaşlar şimdi açılıyor. Evet arkadaşlar, mesela hangi videoyu izlemek istiyorsunuz? Şuradan mesela seçip bir tanesini. Diyelim ki şu video. Şöyle açık.
Spanner'la birlikte Roblox'ta bugün kocaman
Evet arkadaşlar, videoyu durdurup videoyu durdurup şu sol köşede minimize var. Oraya tıklayıp ondan sonra Car Parking'e girip oyunu başlatalım hemen. Evet arkadaşlar, arabamızın içine girip şuradan videomuzu küçültüp tamam arkadaşlar, yaptım. Şimdi şuradan şuraya alıp ondan sonra da küçült küçültün şuradan. Şöyle küçültün. Şöyle küçültün.